Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere biliyorsunuz ki birçok bilgiyi ve haber elimizden geldiğince hızlı bir şekilde getirmeye çalışıyoruz. Ama sizler de biliyorsunuz ki bazı bilgiler e, ne kadar hızlı gelmeye çalışsa da her gelen bilginin arkasında bir e, aslında doğruluk veya yanılma payı dediğimiz durum mevcuttur. Biliyorsunuz ki Hikmet'in diskalifiye kararı henüz alınmadı fakat alınmayacak anlamına da gelmiyor. Çünkü arkadaşlar çalışanlar tarafından Hikmet veda edecek gibi artık sözler söylenmeye başlamış. Bakacağız, göreceğiz ilerleyen zamanlarda bunu. Net bir şekilde de inşallah sizlere aktarmaya çalışacağız bu bilginin aslında. Dokunulmazlık oyununa gelecek olursak arkadaşlar, mavi takımın kazandığı, kazandığı apaçık ortada. Büyük ihtimalle eleme adayı olarak Barış yazılacak yine. Gruplaşma var zaten, biliyorsunuz ki Barış'ı yemeye çalışıyorlar ama halk Barış'ı yedirmiyor arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz ilerleyen zamanlarda kim yazılacak, ne gibi kararlar alınacak. Lütfen takipte kalın. Hep beraber bu konuyu sizlerle istişare ederek güzel bir yere gelmeye çalışalım inşallah arkadaşlar. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla dostlarım.